Hayır, hayır, hayır.
Her eve lazım. Arkokrem. Şimdi yuvarlak kutularda. İki Viennetta alana bir Viennetta bedava. Üç alın, iki ödeyin. Bir Viennetta bedava. Algida'dan.
Aks Afrika. Gerisi size kalmış.
Bana şuraya uzatsana. Sende bir M fazla galiba. Şuralarda bir P vardı demin. Ha işte.
Bugünlerde hanımların günlerinde çocuklardan, beylerden, arkadaşlardan pek bahsedilmiyor. Çünkü artık yeni bir salgın var. Sana Sihirli Harfler kampanyası. Kelimeleri tamamlayın, kazanın. Her pakette yeni bir harf, yeni bir şans.
Hürriyet'ten Cuisine Çelik Tencere Takımı. Sağlam, dayanıklı, çok değerli. Cuisine Çelik Tencere Takımı lezzetli yemek pişirmenin vazgeçilmez şartı. Fırsatı kaçırmadınız. Hürriyet Çelik Tencere Seti için son bir fırsat sunuyor. Yarın on altı kupon değerinde altın kupon veriyor. Şimdi Cuisine Çelik Tencere Seti'ne yalnızca seksen dört kupona sahip olacaksınız. Cuisine Çelik Tencere Setinizi gazete bayilerinde gözünüzle görün, kalitesiyle tanışın. Cuisine Çelik Tencere Seti için altın kupon yarın Hürriyet'te.
Okyanus Bileşik Çikolata. Kilosu iki yüz doksan bin lira. Yalnızca Sagra Spesiyal mağazalarında.
Baby, baby, love's a mystery, so hard to define. Darling, darling, more than I can see. 'Cause love is so blind. So many times he left you all night long, baby. Don't make no sense for you to carry on. Just give me a chance to know you. I just want a chance to show you all my love I give to you. And girl, when we're through, I'll be there.
Telsim. Vazgeçemediklerinizden. Yuvarlak yaprak bileşik çikolata. Kilosu iki yüz doksan bin lira. Yalnızca Sagra Spesiyal mağazalarında.